Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl uzay roketi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Ama öncelikle videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hedefimiz yirmi abone. Bunu yap, bunları yaptıysanız beni çok mutlu eder. Hadi o zaman üç, iki, bir, let's go! Arkadaşlar, arkadaşlar öncelikle bak arkadaşlar öncelikle ne almanız gerekiyor? Yapışkan piston, gözlemci, balçık bloğu ve sonra siyah beton ve çakmak taşı ve çakmak taşı. Yani çakmak. Şimdi öncelikle bakın bunu istediğiniz gibi yapın. Bakın bunu buraya koyduktan sonra bakın bunu buraya koydu, koydunuz. Bir short videomda bunu yapmıştım. Bakın böyle koyuyorsunuz, tamam mı? Yanlış oldu. Tamam, böyle koyduktan sonra arkadaşlar e, balçık slime alıyorsunuz. Bakın bir tanesi buraya, bir tanesi buraya, bir tanesi buraya, bir tanesi buraya. Tamam, yaptıktan sonra arkadaşlar hmm, buraya koyun. Bakın böyle koyun. Yani koymayabilirsiniz, koyabilirsiniz. Bakın sonra şöyle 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 yap, şöyle yapıyorsunuz. Bakın şöyle, sonra şöyle, sonra şöyle, sonra şöyle, sonra şöyle. Bakın burada boşluk oldu. Bak gözlemciyi alın ve bakın böyle değil, aşağı koyuyor. Tamam. Şimdi yapışkan pistonu buraya koyun. Sonra üstüne bir kat slime koyun. Koyduktan sonra arkadaşlar böyle mi? E, nasıldı? Tamam. Bakın koyduktan sonra bunu buraya koyun. Sonra bunu buraya koyun. Bakın şimdi bunu buraya koyun. Bunu buraya koyun. Ve bunu da son. Az yani arkadaşlar bakın buraya bunu koyun. Tamam mı? Hem yapmanız gerekmiyor blok. Şimdi bak gözlemciyi alın. Bakın benim aynısı gibi. Bakın şu aşağı bakacak. Çok aşağı bakacak. Yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle ve sonra şöyle. Evet, uzay roketimiz bitti. Şimdi başlayalım. üç, iki, bir, let's go! Evet. Evet. Videomuz buraya kadar gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi şarj yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu normal. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Hmm, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Let's go!